Gördüm, duydum, söyledim. Andersen'in ünlü masalı Kral Çıplak hemen her dönemde, hemen her toplumda karşılığını buluyor. Hatırlayalım önce. Bir zamanlar ülkenin birinde kendini beğenmiş bir kral yaşarmış. Aklı fikri yeni giysilerdeymiş. Bunu anlayan iki dolandırıcı krala eşi görülmemiş bir kumaştan söz etmişler. Bu sihirli kumaşı ancak akıllı ve bulunduğu yere layık kişiler görebiliyormuş. Aptallar ve liyakatsizler göremiyormuş. Krala bu kumaştan muhteşem bir elbise dikmeyi önermişler. Kral, nerede bu kumaş önce görelim deyince olmayan bir kumaşı güya önüne sermişler. Kralın etrafındaki yağcılar aptal ya da liyakatsız sayılmak korkusuyla birbirini çiğneyerek kumaşın muhteşemliğini sayıp dökmüşler. Yetmedi. Aynı endişeyi kral da duymuş. Aptal ya da liyakatsız olmadığını ispat için o da hayran kalmış olmayan kumaşa. İki sahtekar da bu olmayan kumaştan olmayan bir elbise dikip paraları cebe atıp toz olmuşlar. Kral ertesi gün bu muhteşem elbiseyi giyinip şehrin meydanına çıkmış, herkesi kendisine hayran etmek için. Aynı şey orada da tekrarlanmış. Ahali ortada elbise falan olmadığını göre göre kralın şerrinden korkup hayranlık çığlıkları atmışlar hep bir ağızdan. Bir kişi hariç. Bir çocuk. Aa anne bak kral çıplak demez mi? Masala göre çocuğun bu sözleri herkesi etkilemiş, çıplak kral kaçacak delik aramış. Bana da bu son gerçekçi gelmedi. Doğrusu zavallı çocuğu un ufak etmeleri olurdu. Eh, ne demeye andım şimdi bu masalı? Şu demeye. Her gün aynı oyunu oynuyoruz. Mesela en azılı muhaliflerimiz bile Sayın Cumhurbaşkanı diyoruz Bay Erdoğan'a. Sayın gibi bir niteleme sıfatını herkes için kullanıp hemen ardından aynı kişiye dümdüz gitmek ne kadar saygın bir tutum, şimdilik onu geçiyorum ama Kral Çıplak demekten vazgeçmeyeceğim. Maalesef çocukluğum çok geride kaldı. Yaş seksen üç. Ama Kral Çıplak demek için çocuk olmak şart değil. Gerçekçi olmak yeterli. Türkiye Cumhuriyeti'nin iki bin on dörtten beri bir cumhurbaşkanı yok. Neden? Bay Erdoğan, bırakalım en çok iki dönem yerine hile hurda üç dönemdir bu koltuğu işgal ettiğini ve dördüncüsü için anayasa değiştirmeye uğraştığını, bir dönem için bile cumhurbaşkanı olamazdı. Çünkü bu makam için yüksek eğitim diploması şart ve onun diploması yok. Diploma diye ortaya sürülen belge ise Photoshop ürünü. Nereden mi belli? Zira üstünde dekan ve rektör olarak imzaları görülen kişiler o tarihte daha o görevlerde değildiler. Kes, kopyala, yapıştır.
Üstüne üstlük parlamenter sistem yerine Türk usulü Cumhurbaşkanlığı sistemini getiren referandumu hatırlayın. Erdoğan'ın adım adım fethettiği yargının bir parçası olan, kararlarına itiraz etmenin mümkün olmadığı Yüksek Seçim Kurulu, o gün daha oy verme işlemleri devam ederken ani bir karar alıverdi. Üstünde iki mühür olmayan oylar da geçerli sayılacak. Ne demekti bu? <laughs> Şu demekti. Oy zarfları üstündeki iki mühürden biri Yüksek Seçim Kurulu'nun mührüydü. Bu mührü taşıyan oy zarfları sandıklara dağıtılıyor. İkinci mühür de sandık kurullarınca vurularak seçmene veriliyordu. Bu ikinci mühür gerekli olmayınca önceden hazırlanmış A K P oylarını taşıyan çuvalların sandıklardan il ilçe seçim kurullarına giden gerçek çuvallarla yolda değiştirmesi işten bile değildi. Ya böyleyken böyle. Nitekim bunu izleyen netameli seçimlerde, örneğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçiminde muhalifler oy çuvallarının üstünde geceleyerek önlediler aynı hilenin tekrarını. Uzun sözün kısası, Türkiye Cumhuriyeti'nin on yıldır bir cumhurbaşkanı yok ve kral çıplak. Kendisine ister Bay Erdoğan deyin, ister A K P reisi deyin veya benim gibi Sultan birinci Tayyip. Orası size kalmış. Ama ondan Cumhurbaşkanı diye söz etmeyin. Vallahi inanıyor.